İbn Haldun der ki, Araplar, Araplar deve eti yediler. Çok çok deve eti yediler. Ve develerden neyini aldılar? Develerden kıskançlıklarını aldılar. Ve develerin sertliğini aldılar. Türkler, Türkler zamanında at etini çok yediler. At etini. Atlardan da neyi aldılar? Hırçınlık ve atların hırslarını aldılar. Bak. Ve Batılılar da diyor, Batılılar da domuz etini çok yediler, domuz etini. Batılılar da domuz etini yedikleri için hanımlarını kıskanmazlar diyor. Deyustur diyor. Hanımlarını kıskanmazlar diyor. Afrikalılar, Afrikalılar maymun etini çok yediler. Maymunlar gibi neşelidir diyor Afrikalılar. Doğru mu? Afrikalılar neşelidir, doğru mu? Hasan abi. Yani şimdi insan yediğinden etkilenir diyor. At eti yiyen hırslı olur, hırçın olur. Deve eti yiyen ne oluyordu? Sert olur, kıskanç olur. Domuz eti yiyen ne olur? Deyyus olur. Deyyus neydi? Hanımını kıskanmayan, kızını kıskanmayan, mahremini kıskanmayan. Batılılar öyle mi? Öyle. Tespit doğru mu? Doğru. Şimdi bunu güncelleyelim. Bitiriyorum. Şimdi günümüzdeki durum ne? Türkler son zamanlarda bizler en çok neyi tüketmeye başladık abi? Kim dedi onu? Kim dedi tavuk dedi? Kim dedi? Allah razı olsun bana. Bizler tavuk yemeye çok başladık. Düğünlerde tavuk, efendim ee, mevlitlerde tavuk. Son zamanlarda tavuk etini çok yemeye başladık. Sadece tavuk gibi gıdaklıyoruz. İcraatımız yok. Onu demek istiyorum. sekiz kişi, on kişi, on beş kişi köyde, köyde on beş yirmi tane adam bir araya geliyoruz. Konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. İcraatı beceremiyoruz. Bak.
Bir yolu yapamıyoruz, bir camiyi yapamıyoruz.
Bak, ah Allah razı olsun. Bak ben, heh, benim demek istediğim o.
Yani hocamın demek istediği o.
Toplum olarak böyle bir derdimiz var. Toplum olarak böyle bir derdimiz var. Biz toplum olarak, toplum olarak eğer bir köyde, bir beldede, bir şehirde yaşıyorsak birbirimizden sorumluyuz. Ve bu sorumluluğumuz gereği bulunduğumuz ortamda neye ihtiyaç varsa, neyimiz eksikse hep birlikte kafa kafaya verip bunu çözmemiz lazım. Biz son zamanlarda tavuk etini çok yemeye başladık. Sadece tavuk gibi gıdaklıyoruz. İcraatımız yok. Onu demek istiyorum.